Dedi ki Trabzonspor'un oyunu henüz oturmadı. Yani henüz oyun oturmadı. Neden oyun oturmadı? Çünkü yepyeni bir Trabzonspor var Ahmet abi.
Ben olsam Hamdi Hoca'ya ne sorardım biliyor musun?
Yani
Oyunu oturmadı, doğru. Oturdu mu? Oturmadı. Geçen sene Trabzon'un oyunu oturmuş muydu? Oturmuştu. Oturmuştu ki şampiyon oldu. Ya oturmuş oyunu sen niye bozdun veya Hamdi Hocam siz niye <laughs> bozdunuz diye bir sormak lazım sevgili Aykut ya.
o da diyor ki Nwakaeme ile Cornelius üzerinden okumayalım diyor.
Ya hayır, 13 transfer ya.
Tamam okumayalım hocam dedim. Tamam peki.
13 transfer demek zaten oyunun yerle bir on binayı tamamıyla yıktılar.
Hocam ben şimdi savunma
Ama Ahmet abi
Sıfırladılar.
avukatı olayım.
Buyur.
Tamam mı? Ben savunma avukatı olayım, söyleyeyim. Şimdi ben de hani Trabzonspor'un oynadığı futboldan memnun olanlardan değilim. Ama savunma avukatlığı yapıyorum. Arka taraf, yani sağ tarafınızı kim oynuyordu?
Perez.
Arkada Bruno Peres, önünde Visca. İkisi de var mı?
Yok.
Yok. Sol tarafınızı önde kim oynuyordu?
Nwakaeme.
Nwakaeme yok. Sizin orta sahada vazgeçemediğiniz oyuncu kimdi?
Geride Poğaç vardı. Onda
Dorukhan.
Doğru.
Var mı?
Yok.
Yok. Yani takımınızın oyun iskeletindeki çok önemli 4-5 oyuncu burada yok şu anda.
Kanat yok yani daha ne olsun.
Yani öyle olduğunu söyleyebilirim. Ben şimdi savunma avukatı olarak söylüyorum. Ha bunun böyle olmasından kaynaklı olarak transfer yaptınız. Şimdi tam tersini söyleyeyim. Savunma avukatıyım ama karşısında söylüyorum. <laughs> Ama demek ki
O her iki tarafın da avukatlığını yapıyor.
oyuncuları doğru seçemediniz o zaman.
Demek ki bak hala bir eksik var.
Yani demek ki Bakasetas, Bardi, Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür 4 tane 10 numara yaptınız.
Evet.
Halbuki sizin Visca'ya alternatif olabilecek iyi bir kanat oyuncusu almanız lazımmış demek ki. Yani onu da söyleyeyim. Bak savunma avukatlığını yapıyorum ama öbür tarafını da söylüyorum yani. Doğru bir transfer planlaması olmadı. Geç transfer vesaire bunlar ayrı. Bunlar da doğru ama daha önemlisi o doğru planlamayı yapamadığınız çok net bir şekilde ortada. Bazı oyuncular var. Onların oynamadıklarını görüyoruz bazı oyuncuların. Yani bakıyorum ben mesela şimdi şöyle söyleyeyim. İstersen şöyle bakarak söyleyelim.
Tamam.
Umut Bozok yani Maxi Gomez, Bartra geldiği gün çok büyük bir rüzgar ama hiçbir tane, ben zaten bir şey daha söyleyeceğim ama şimdi bazen bunları söyleyince kızıyorlar hocam.
İki gol attı şu ana. O da 2 gol. Çok iyiydi. Ortada yok.
Ben İspanya'dan savunma oyuncusu almam zaten ya. Hani orası daha yumuşak geliyor bana. Daha kreatif ama yumuşak.
Alırsam İtalya'dan alırım belki.
Heh, sertlik yani öyle. Enis Bardi ne verdi? Şüpheli. Trezeguet bak her şeye rağmen Nwakaeme'nin yerine geldi ve gerçekten iyi iş yapıyor. Denswil'le niye uzattı Trabzonspor onu da bilmiyorum. Yani genel anlamda. Larsen Dünya Kupası'nda ama Trabzonspor'a baktığımızda verimi son derece düşük. Doğucan Haspolat zaten süre almıyor. Evren Eren Elmalı doğru bir isim olarak çıkıyor. Mesela Naci Ünüvar'ı niye izlemiyoruz? Lahtimi'yi niye izlemiyoruz?
Gbamin
Yani Gbamin zaman zaman oynuyor.
yok. Faydalı mı?
Çünkü ihtiyaç. Yani ben çok yüksek verimli oynadığını düşünmüyorum. Ha şöyle söyleyeyim, bak oradan daha net varırız. Hocama da soralım. Doğukan şey mi? Doğukan mı yoksa Gbamin mi? Gbamin mi?
Doğukan.
Demek ki onu da yerine oturtamamışız.
Doğukan.
Bence Doğukan.
Evet.
Oturtamamışız yani. O da olmamış demek ki. Yani demek ki doğru değil. Yani sen eğer ikisi sağlıklıysa, onu herkes istiyor da, ikisi sağlıklıysa hangisini koyarsın?
Bu Onur Bulut'u çok istiyorlar Trabzon.
Hocasın. Doğukan Toköz'se bitti. Dorukhan Toköz'se, Doğukan diyorum, Dorukhan.
Dorukhan'ın gelmesini çok para abi.
Ya şimdi
Hayır, yani anlatmak istediğim şu.
Anladım ben o.
Yerini tam ikame edememişsin yani. Onu anlatıyorum.
Dolduramadı ya.
Dolduramamışsın.
Aykut, şimdi sevgili Haldun dedi ki ben Trabzonspor'un avukatlığını yapayım. Trabzon'u yerle bir etti. Bir de Trabzon'un aleyhine konuşsaydı kim bilir
Yok, ben o kısmını savunma avukatlığını yaptım.
Savunma avukatlığını yaptı.
Yaptım. Onu yaptım.
Sonrasında sert girdi.
Ama
sonradan diyorsun transfer oldu, takım değiştirdi.
Evet.
<laughs>
Sonradan
yaptım.
Ya şimdi mutlaka evet.
Savunma avukatlığını yaptım. 4 tane çok önemli oyuncusunun olmadığını söyleyelim.
Şimdi senin söylediklerin tabii ki Trabzon'un gerçekleri. Bu direkt takımı ilgilendiren, saha içinde oyunu ilgilendiren gerçek. Ama biz futbolda şunu biliyoruz. Futbolda direkt sahaya yansıyan dünya kadar paydaş var. Yani o paydaşlardan işte bir grubu teknik heyet, bir grubu futbolcular, bir grubu yönetim, bir grubu taraftarlar. Peki ben şöyle bir soru daha sorayım. Trabzon yönetiminde, taraftarında veya paydaşların tamamında geçen seneki heyecanı bu sene görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum.
yok. Yok.
Yani bütün bunları tetikleyen biraz da bunlar.
Yok, herkes yok diyor zaten.
Yani hedefe
Ya bir kere taraftar da yok hocam. Taraftar gelmiyor eskisi kadar. Yani geçen seneki kadar.
işte geçen sene biz niye Trabzon'un şampiyonluğunu nasıl anlattık burada?
Kopenhag maçından sonra her şey değişti.
Ben şöyle anlattım. Başta başkan, yönetim, Abdullah Hoca, takım, taraftar hep birlikte kenetlendiler. Hepsi görevini tam yaptı, şampiyon oldular. Şimdi burada bakın soru işaretleriyle yaklaşıyoruz. Ama onun belki bir açıklamasıdır, şudur. Ya çok büyük bir hayale kavuştuktan sonra insanlar biraz pembe bulutların üzerinde uçmaktan hoşlanırlar.
Hamdi abi ne dedi biliyor musun senin soruna? Niye enerji yok diye dedim. O dedi ki Kopenhag maçı. Başka hiçbir maç değildi.
Hayır, şimdi mutlaka oraya geleceğiz.
O maçtan sonra taraftar çok üzüldü. Beklentiyi yüksek tutmuşlardı. Şampiyonlar Ligi'ne girememek şehri mahvetti dedi.
Peki böyle gidersen ne olur?
Mahvetti dedi.
Seneye Şampiyonlar Ligi'ne girme şansın da olmaz.
Doğru abi. Ama oymuş sebep.
Ya şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir kere hani burada söylediğim için tekrar söyleyeyim. Yani benim çok ciddi bir gönül kırıklığım var mesela.
Niçin abi?
Ya Trabzonspor tamam, Şampiyonlar Ligi bizim için hedef olarak görülebilen ama girilmesi zor bir yer değil mi hocam? Böyle yani gerçeği söylemek.
Doğru.
Bizim o düzeyde değiliz şu anda diyelim ama yani Trabzonspor UEFA Avrupa Ligi'nden elendi ya. Yani hani tamam orada
Trabzon'da Kopenhag'ı elesin sevgili Haldun ya.
bak şunu söylüyorum hocam. Şampiyonlar Ligi'nden elendiği için gönül kırıklığım olmaz.
Evet.
Ama UEFA Avrupa Ligi'nden elendiği için gönül kırıklığım var ya. Olmaz yani ya. Olmadı yani, bu yönetim bu yapıya yakışmadı bu iş yani. Ne iş var Konferans Ligi'nde?
Şampiyon takım.
Evet.
Değil mi abi?
Şampiyon takımımız Konferans Ligi'ne gitti.
Vallahi öyle.
Yani ben gönül kırıklığım var, kusura bakmasın. Kim kızıyorsa, darılıyorsa darılsın. İster Ahmet Ağaoğlu, ister Abdullah Avcı. Olmaz yani, burası değil. Ha şöyle bakıyorsan eğer ama biz Avrupa'dayız. Ama biz sizden bunu beklemiyoruz ki. Bizim beklentimiz çok farklıydı.
Hoca da üzgündür tabii canım.
Bak Şampiyonlar Ligi için bak söylüyorum, olmayabilir. Yani orada çok da hırpalanırdı. Yani çok da kadro olarak yeterli olmayabilirdi. Ama kusura bakma da UEFA Avrupa Ligi'nde devam edeceksin hocam ya. O gruptan çıkacaktın yani. O gruptan çıkacaktın.
Şimdi Aykut izin verirsen bir de bu Kopenhag maçı öncesini geçen seneyle kıyaslayalım. Geçen sene için ne dedik? Burada Riva'da, federasyonun tesislerinde sezonu açtılar.
Doğru.
Bütün transferleri tamamlamış bir şekilde sezon başında ilk günden itibaren tam takım, şampiyonluğa odaklanmış kararlı bir şekilde antrenmanlara başlayan sezonu açan bir Trabzon gördük. Kopenhag maçından önce transfer tamamlanmamıştı, bu kararlılık yoktu. Sen Şampiyonlar Ligi'nin bu kadar önemsiyorsan o zaman yine ilk günden itibaren bu kararlılığı gösterecektin. O transferleri ilk gün bitirecektin. O tam takımla takımı oraya kadar hazırlayacaktın. Veya eksiklere rağmen o takım çıkacaktı. Kopenhag'ı eleyecekti. Ya Kopenhag maçında en çok ihtiyaç duyduğun, kimseye hedef göstermiyorum. Oyunculardan biriydi Cornelius ya.
Yok canım.
Sen Cornelius'tan hiç verim alamadan iki Kopenhag maçı oynuyorsun. Sonra da Cornelius'u Kopenhag'a veriyorsun. Bu nasıl gerçekleşiyor onu bile bilmiyorum ya.
Bu ne periz, bu ne lahana turşusu bizdeki laf yani.
Yani bakın sen bu kadar çok hata yaparsan bazen tökezlenmen sürpriz olmamalı.
Mesela abi orada
Trabzon geçen seneyi ne kadar hatasız geçtiyse bu seneyi de bence bir o kadar hatalı bir şekilde bugüne getirdi. Düzelir mi? Düzelir. 6 hafta onlara da ilaç olabilir.
mesela
Çok basit bir şey söyleyeyim mi?
buyur abi.
Bilmiyorum. Hocam da teknik olarak yaklaşsın. Bir kere bu değişim olmaz. Sörloth'la başlayan, Cornelius'la devam eden daha statik santrofor yapısından Maxi Gomez'e geçtin bir anda. Maxi Gomez, Umut Bozok'a geçtin. Olmaz yani. Bu eğer böyleyse bırak Cornelius'la devam et, sezonu bitir, sonra yap bunu. Başka bir sezon yani. Ben bilmiyorum hocam ne der ama yani bir kere burada da yanlış bir hamle var. Yani Trabzonspor'un oyunu buna uygun değildi. Onun için zaten Abdullah Avcı şunu söyledi sürekli. Dedi ki Kasım ayında farklı bir yere varacağız, farklı olacağız. Yani belki de Kasım ayında Maxi Gomez'e, Umut Bozok'a uygun bir oyun planlaması, Visca'nın gelişiyle savunmanın arkasında Bruno Perez'in sağlıklı yapıda dönüşüyle falan gibi bir hayal kuruyor hoca belki. Hayal derken yanlış anlaşılmasın, yani bunları olacağını düşünüyor. Belki böyle bir şey olacak yani diye düşündü. Ben anladığım bu.
Yani mesela yönetim Cornelius'un gideceğini anladı abi. Ve tabii bunu kamuoyuyla paylaşamadı. Hemen gideceği yani Kopenhag maçlarında daha bu arada yani. Kopenhag maçlara özellikle ikinci maç oynanırken yönetim bunun istihbaratını aldı. O gece veya bir gün sonra hemen Maxi ile temas, Bozok'la temas. İstanbul'da burada Bozok, Bozon menajeri. Burada görüşmeyi yaptılar. Cornelius ayrıldığını açıkladı. Gitmek istediğini. Mesela orada yönetimi tebrik edelim. Acil hemen önlemini almış. Bir gün arayla oluyor. Ama Cornelius'un da böyle bir ortamda da apar topar Kopenhag'a gitmesi de
Ya Aykut, öyle bir şey yok. Göndermeyebilirsin. Sözleşmeli oyuncun. İstersen göndermezsin.
doğru. Sen de haklısın.
Sözleşmeli oyuncun.
Ya
Hocam yani sözleşmeli oyuncu öyle canının istediği gibi gidemez. Ha sana verimsiz olur falan diye düşünürsen sen de aynı şeyi sen de ona yaparsın.
benim bir türlü anlatamadığım konulardan bir tanesi o. Bizde şu var. Bir futbolcu ben gitmek istiyorum dediği zaman biz buyur git diyoruz hemen.
Senin sözleşmeli oyuncu öyle bir şey.
Ben bir futbolcuya ya adı ne olursa olsun ya X kardeş işte sen maalesef istediğin beklediğimiz verim burada yok. Yolları ayıralım dediğim zaman futbolcu bana diyor ki öde diyor bütün paramı gideyim.
Şimdi o yüzden bizim kulüplerimizin de bu konularda çok güçlü olması lazım. Bakın, bunun kulübün prensibi haline gelmesi için belki de bir iki futbolcuyu orada oturtmak lazım. Sen gitmek mi istiyorsun? Tamam. Getir bu kadar parayı. Sözleşmemiz var. Git. Yoksa sana izin vermiyorum. Ben de oynamıyorum diyorsa oynama. Buyur otur der. İki oyuncuyu oturtursan bir daha sana kimse bunları yapamaz.
Hocam
Hiç kimse Trabzonspor'dan büyük olamaz. Hiç kimse bizim takımlarımızdan büyük olamaz. Aykut, sen burada işten ayrılmaya kalksan kanunlar bile diyor ki sen buradan ayrılacağını resmi bir şekilde açıkla.
bildireceksin 15 gün.
Sonra da belirli bir süre, bir ay en azından bildiğim kadarıyla orada çalışacaksın.
15 gün. 15 gün. 15 gün çalışmak zorundasın.
Ondan sonra ayrılacaksın. Trabzon geçen sene bu planlamaları doğru yaptığı için şampiyon olmuştu. Amaç eleştirmek değil. Benim üzüldüğüm nokta şu. Biz hep oyundan bahsediyoruz. Ya Abdullah Hoca'nın nasıl bir teknik direktör olduğunu çok iyi biliyorum. Abdullah Hoca bir takıma günümüzde çağdaş futbolun gereği olan o oyunun içindeki her şeyi öğretir. Geriden oyun kurmayı öğretir, orta saha bağlantılarını öğretir, forvet bağlantılarıyla geçiş hücumu yapmayı öğretir. Abdullah Hoca kanat hücumlarını öğretir, set hücumlarını öğretir, merkez hücumu öğretir, önde baskıyı öğretir. Ya geçen sene Trabzon'u belirli bir seviyeye kadar getirmiş Abdullah Hoca. 100 kilometre yol kat etmiş. Benim beklediğim 100'den sonra bu senede üzerine bir 100 koymaktı. Maalesef Trabzon kat ettiği o 100 kilometreyi nedeni ne olursa olsun tekrar geri döndü. Sıfır noktasından işe başlıyor. Ben buna üzülüyorum. Geçen seneki o emeklerin karşılığında bir kupa geldi ama oyun gitti. O oyun gitmeseydi Kopenhag gibi bir Kopenhag daha gelseydi Şampiyonlar Ligi'ne kalmıştı Trabzon. O yüzden futbolda asıl olan sürdürebilirlik hep diyoruz ya biz. Bu oyunun her geçen gün, her geçen sene gelişerek devam etmesi, her sene sil baştan olmuyor.